Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere kum boncuklu yazmaya sonradan çekilen bir model hazırladım. Şık bir model oldu bence arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Şöyle hazırladım birkaç tane, yapılışında inşallah göstereceğim. Başlangıcı da aynı şekilde arkadaşlar. O yüzden üzerine yapacağım. Şöyle ipimizi sündürelim arkadaşlar. Hep videolarımda söylüyorum. İplerimizi sündürürsek modellerimiz daha canlı duruyor arkadaşlar. Buraya arkadaşlar bir tane zincir çektim. Ve şu şekil bir örümcek yapıyorum. Orta boylarda. 3 tane boncuk alıyorum. 3 boncuğumu aldım ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çektim. Şöyle şuradaki iki boncuğumun araya kapatıp 3 tane boncuk alıyorum. 3 boncuğumu aldım ve döndüm. Bu zincirimin üzerine 7-8 tane sık iğne dolduruyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. Arkadaşlar siz elinizin sıklığına göre daha fazla yapıp sıkıysa eliniz daha fazla olabilir. Yine 8 tane zincir çekiyorum. 7, 8 ve döndüm. Şu 3 boncuğumun arasından geçip kapatıyorum. Yine 3 boncuk alıp döndüm. Yine zincirimin üzerine 8 tane sık iğne yapıyorum. 6, 7 ve 8.
Evet, bu arada ne küfür ediyorum o zaman
Yine 8 tane zincir çekip Dönüp arkadaşlar şu 3 boncuğumuzun arasından ikisi öbür tarafta, birini araya alıyorum arkadaşlar. Yine buraya da 3 boncuk alıp kapatıyorum. Yine 8 tane sık iğne yapıyorum.
Quaresma, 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 Quaresma.
7, 8. Burada arkadaşlar bir zincir çekerek 2 tane boncuk alıyorum.
Tam
2 boncuğumu aldım ve kapattım.
5 dakika.
Buraya sık iğne, sık iğne ile
Quaresma'nın golü. Tam 45 saniye ve hakem düdüğü çalıyor.
2 2 sık iğne yaparak şu tepelerine de batıyorum. Daha düzgün duruyor o zaman arkadaşlar. Zincirlerimin üzerine 2 2 sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekil. Buradan şu 3 boncuğumuzun bir tanesini yine şu şekil araya alıyorum. Bir zincir çekerek yine orta boylarda örümceğimizi yapıyoruz. 3 tane boncuğumu alıyorum.
Mükemmel goller geliyor.
3 boncuğumu aldım. Aynı şekil 8
Yanlış yoluna girdi.
tane zincirimi çektim. Bakın şu iki boncuğumun aradan kapatıyorum.
Omega T.
3 tane boncuk alıp kapattım ve döndüm. Zincirimin üzerine
Bunu yapma.
8 tane sık iğne yapıyorum.
Getirip oradan bir gol atıyor.
7, 8. Yine 8 tane zincir çekip 5, 6, 7, 8. Döndüm yine bakın arkadaşlar şu 3 boncuğumuzun aradan 3 boncuk alıyorum. Boncuğumu aldım ve döndüm. Yine 8 tane sık iğne yapıyorum.
7 ve 8.
Antrenmanlar. Çok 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 antrenmanlar.
Bu şekil arkadaşlar yine 8 tane çekiyorum. 8 zincirimi çektim. Şu şekil döndüm. Şu 3 boncuğumun aradan kapattım. Zincirimi 3 tane boncuk alıp dönüyorum.
Otur geldi. Çok sinirlendi.
Döndüm ve 8 tane sık iğne yapıyorum yine.
Ve Cenk Tosun'dan bir gol.
Bir zincir çekerek 2 tane boncuk alıyorum. Bir zincir çektim. Kapattım bakın. 2 2 sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şu tepelerine de batıyorum.
Yine Cenk Tosun. Maçın oyuna girdi.
O zaman daha düzgün duruyor bakın.
Sakin ve çekişmeli maç.
Bakın daha düzgün duruyor.
Quaresma bir gol daha.
2 2
Spor resmen çok oluyor.
sık iğne ile
Quaresma açılıyor. Adana şu an. Adana Spor. Adana vurdu ve içeri girmedi. Bu devam ediyor. Quaresma vurdu. Direkt
yine burada boncuğumuzun arasına ve bu şekil arkadaşlar modelim.
dışarıdan çıktı.
Buradan yine kopartıp zincirini göstereceğim.
Şimdi
Çok kolay bir model arkadaşlar.
Gedson bir puan yapıyor. Quaresma gol yapıyor.
Bakın şık bir model oluyor.
Stop me. Like it challenge. Devam ediyorlar. Gedson da giriyor.
Buradan ipimi düğümleyip üzerinin zincirini de göstereyim.
Bir fark var. Ve Gedson'un güçleri hala yok. Beşiktaş bir gol daha yiyor.
Burada iki boncuğumuzun arasına
Quaresma vurdu ve gol! Bu maçtaki gol günü galiba onun.
8 tane zincir çektim arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. 9-8 tane iyi olacak galiba.
Gedson vurdu ve gol!
Bakın 8 tane güzel oldu. 1
Beşiktaş 6. Şu an çok avantajlı. Daha maçın 88 dakikasındayız. Beşiktaş ön maç şu an. Adana resmen ağlıyor. Adana vurdu. Fatih'e mükemmel bir kurtarış. Fatih'e doğru. Fatih tuttu.
9 tane çektim arkadaşlar. Burası 8 tane oldu. 9 tane iyi olacak.
Mert olabilir dostlar. Mert yok.
3, 4, 5, 7, 8 ve 9.
Fatih vurdu oraya. Geldi Gessan'a. Gessan verdi arkadaşlar Cengiz Kur'a. Quaresma. Quaresma geldi. Quaresma. Trivela vuracak. Trivela vuracak. Ve gol! Quaresma'nın golü Fatih bitti. Son 93 dakikamız.
9.
7 Beşiktaş.
9 tane iyi oldu arkadaşlar.
Adana Demirspor ağladı resmen. Bana 4 O Şampiyonlar Ligi kupası.
Bakın arkadaşlar, 9 zincirimle güzel oldu. Şunları da şöyle bir temizleyeyim. Hiç ütüye bile gerek yok arkadaşlar. Bakın çok şık bir model oluyor. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar.